Şimdi e, hakemlerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Yani yaptıkları iş çok önemli bir iş. Çok değerli bir iş. Buralarda mümkün olduğu kadar e, adaletli, vicdanlı olmaları gerekiyor. Görevlerini çok daha iyi hassas yapmaları gerekiyor. Şimdi e, bakıyorum ligin en iyi futbol oynayan takımı bana göre Beşiktaş. Bunu ben söylemiyorum, otoriteler söylüyor. E, ancak çok ilginç söylemler de var. Yani diyorlar ki e, Beşiktaş'ın önü kesilecek. Beşiktaş'ı bu sene şampiyon yapmazlar. Yani Beşiktaş'ı şampiyon yapmayacak dışarıdan iki tane etken olabilir. Ya T F F'nin tavır ve tutumlarıdır, transferde uygulayacağı e, politikalardır, limitlerdeki, biraz sonra oraya da gelmek istiyorum.
Konuşacağız onu.
E, bir diğeri de hakemlerdir. Yani eğer hakemler e, Beşiktaş'ın gerçekten kamuoyunda konuşulduğu gibi e, önünü kesecek tarzda bir yönetim e, tarzı benimseyeceklerse, böyle bir şey söz konusu olacaksa e, samimi söylüyorum, taş üstüne taş bırakmam. Yani yer yerinden oynar. Hakkımızda, hukukumuzda nerede ligi bitirirsek bitirelim, razı geliriz. Ancak birilerinin yapmış olduğu, yapacağı e, tutumlarla Beşiktaş'ın önü kesilecekse e, beni anlayabiliyorsunuz değil mi? Yani ne demek bu? Yani Beşiktaş'ın önünü kesecekler. Yani hiç böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum. Eğer öyle bir şey olursa gerçekten çok e, hoş olmayacak ve Beşiktaş çok gereken tepkiyi de çok sert verir bu konuda. Umuyorum böyle şeyler olmaz.